İyi bir düşman olmadığın gibi iyi bir misafir de değilsin. Beni hayal kırıklığına uğrattın.
Misafir olan sensin. Burası benim toprağım.
O zaman topraklarında çok misafirin olacak. Ordumuz topraklarında gürültü yapacak. Eminim yani sabırlı bir ev sahibisindir. Özellikle Müslüman Hintlilere karşı. Aynı inanca sahip iki insanın birbirini öldürmesi ne kadar acı değil mi?
Beni niye getirdin?
Bak Üsküplü, zekisin ama körsün. Eğer benimle işbirliği yaparsan geleceğin çok parlak. Bu Hintlilerden sıkıldım. Savaşmayı bilmiyorlar, aptallar. Siz öyle değilsiniz. Özellikle sen. Sana hak ettiğin değeri veririz.
Pardon. Pardon. Sen benim ülkeme ihanet etmemi bekliyorsun. Bu senin için bile fazla ahmakça.
O kadar emin olma Üsküplü. Ordunuzun içi çürümüş durumda. Liyakatsizlik, çıkarcılık, ihanet. Hepsi sizi bitirdi. Bunu sen benden daha iyi biliyorsun. Sana çok büyük bir general olma imkanı veriyorum. Anla.
Ben de sana beni öldürmen için imkan veriyorum. Anlasana.
Seni misafirimken öldürmeyeceğimi biliyorsun. Neyse. Gitmekte özgürsün. Ama eğer kalmak istersen...
Allah düşmanımın akıllısını nasip etsin.
En azından centilmence ayrılabiliriz. Hadi ama bana bu kadarını borçlusun.
Sana ve senden olana bir kurşundan başka borcum yok benim.
Hadi ver şu elini. Var borcun. Şehirler. Önce Kut sonra Bağdat. O topraklar bizim olacak.
Üstünde yer yok. Lakin altında yer çok.
O zaman savaş meydanında görüşürüz Üsküplü. Getir.
Ya! Osman. Boynunu kırmak o kadar kolaydı ki. Ama bizim bitmek bilmeyen akıl oyunlarımız yok mu? Çok hoşuma gidiyor. Ölümü bile eğlenceli kılıyor. Çektin mi?
Evet efendim, her anında.
Bir kahramanın tükenişi Oswald. Şimdi bu fotoğrafları Şefik komutana göster. Biricik silah arkadaşı Üsküplü hakkında yanılmadığını ispat edelim ona. Hain Üsküplü. Aman tanrım. <laughs> Ortalığı toparlayın. Hadi. Hadi.